Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine manyak bir videoyla daha karşınızdayım. Bu şu an yaptığım konuşma tamamen seslendirmedir. Çünkü ekran kaydedici benim sesimi kaydetmemiş ilginç bir şekilde. Yani ben de anlamadım. Bu videoluk böyle olsun. Ben yeri geldiği zaman konuşacağım. Tabii ben konuşmadığım zamanlarda sizlere müzik eşlik edecek. Bugün arkadaşlarla rastgele bir şekilde oynarken Jazzed'in dostu Padre denk geldi. Biliyorsunuzdur, belki Jazzed'in yanında görmüşsünüzdür. Bugün onunla güzel bir fight'ımız geçti. Tahmin edin ne oldu? Tabii ki de başlıktan ve kapak fotoğrafından da anlayacağınız üzere 4v1 attım. Ama nasıl deli dehşet yerlerden çıkıp da yani o savaşı attık. Kelimeler artık kıyafetsiz kalıyor, kifayetsiz kalıyor, kıyafetsiz de var. Her neyse, biliyorum ki aranızda videoya girer girmez like atan adam gibi adamlar da var. Ama tabii atmayanlar da varsa hemen telafi edebilirler. Sıkıntı yok. Videoya bir like atıp kanala abone olursanız gerçekten beni çok mutlu etmiş olursunuz. Ben sizleri çok fazla tutmak istemiyorum. Sesimi kaydetmediği için oyundaki sadece fight anlarını bir köşeye bırakıp öyle devam edeceğiz arkadaşlar. Hiçbir sıkıntı yok yani. Sadece fight anlarını izleyeceksiniz. Yani dolu dolu bir maç izleyeceksiniz size göre. Hadi ben gidiyorum. Size bir barışçı müziği de denebilir bir müzik eşlik edecek. Arada mezarcı müziği de girebilir. Ona göre yani ben gidiyorum. Hadi kendinize iyi bakın. Video içinde ara ara yine konuşacağım.
Oh yeah, you fucking with the facts. So are you ready for the best? Said, are you ready for the best? Let's go. Yeah, I said I got this, I'm in it. I'm hella filthy, so I got this, I'm winning. I'm not a quitter, so I'm not fucking quitting. Just try to stop me and you'll drop dead missing. I'm on my way to the top now, listen. I ain't never gonna stop, too driven. I ain't never getting lost, got vision. I'ma make this shit hot, ignition. Yeah, yo, give me facts, not fiction. Then you know I fucking listen, cause I'm on a fucking mission. Man, you got to be driven, cause this world is unforgiving. You're the only one that's winning, or the only one that's quitting. So get up and stay committed, don't be asking for permission. Hit the gas after ignition and start acting like you're winning. Make your own damn decisions, don't let others make you victims. Have a thought and have a vision, don't get caught up in the millions, yeah. Yeah, I'ma make this shit hot. Oh, I'ma light the shit up. Yeah, I'ma make this shit hot. Oh, I'ma light the shit up.
Light the shit up. Let's go. Yeah, I said I got this, I'm on it. Give me 5 years and I got what I wanted. I'ma go ahead and finish all that I started. I'ma go ahead and get it all uncharted. I can make this place go off like a rocket. I could give a fuck if you hate it or you love it. I don't do this shit cause I think that you're on it. I just do this shit cause I know that I want it. I could give a fuck if I die today. If I'ma go out, it's my fucking way. At least I'll go out with some pride to my name. With a fight, not a play, that's my fucking way, ho. Y'all can sit back and think you heard the best of me. I can guarantee that you haven't seen the rest of me. I can guarantee that this shit's gonna be my destiny. And I will never sleep till I make it, then I'll rest in peace. Yeah, I'ma make this shit hot. Oh, I'ma light the shit up. Yeah, I'ma make this shit hot. Oh, I'ma light the shit up. Light the shit up. You fucking with the best. You fucking with the facts. Yeah. I don't even know what else to say. I'm gonna let that 808 right out though. Yeah.
Selamun aleyküm arkadaşlar, tekrardan ben geldim. Şimdi bu arkadan az önce bana sıkan hangar tarafından sıkanlar padreler. Şimdi onlarla olan fight'i izleyeceksiniz. İyi seyirler. Aranızda hala beğeni atmayan, kanala abone olmayan varsa harbiden ayıp ediyordur. Ya şuradaki taktiksel oynayışa bir bakar mısın? Neyse ben hangarın çatısına tutunup üstlerine oynuyorum. Artık gerisini de izlersiniz zaten. Hadi oynat bakalım.
Okay, you fucking with the facts. So are you ready for the best? Said, are you ready for the best? Let's go. Yeah, I said I got this, I'm in it. I'm hella filthy, so I got this, I'm winning. I'm not a quitter, so I'm not fucking quitting. Just try to stop me and you'll drop dead
Oğlum şu bombayı tutun.
Baygın var.
Helal lan.
missing.
Sen açıl ona.
Ben oynuyorum. Vallahi oynayacağım. Kardeşim ilk önce şu bombayı tutun da bir. Lütfen bak, rica ediyorum. Sizin için özel hazırladım. Al içinde patlasın, Allah tutuyor.
Canı az onun kitle var.
Yan.
Canı şu an içindedir ha.
Tamam.
Helal lan.
Ay! Arkaları dönük kardeşim, 4v1 yatın aşağıya. Oğlum yatın lan.
Çok rahat. Çok profesyonel.
Çençene çençene, bir sağ bir sol çençene. Büyüyün de gelin oğlum, siz olun, abileriniz konuşurken araya girmeyin.
Bu kardeş bir daha konuşamaz. Sen konuşma Soner.
Neyse güzel, şöyle bir sürümde atalım, belki TikTok'a da gider bu video. Oo, yandan yandan. Sıçratmadan lobiye doğru gidin kardeşim siz.
Padre öldü değil tamam. Video çıktı.
Oo, lootlara siz de çöktünüz ama ben de video çekiyorum burada. Ha, Padre'nin lootu da bu. İkinci sarı mumyayı da aldık.
Video çıktıysa iyidir.
<laughs>
I'm on my way to the top now, listen. I ain't never gonna stop, too driven. I ain't never getting lost, got vision. I'ma make this shit hot, ignition. Yeah, yo, give me facts, not fiction. Then you know I fucking listen, 'cause I'm on a fucking mission. Man, you got to be driven, 'cause this world is unforgiving. You're the only one that's winning, or the only one that's quitting. So get up and stay committed, don't be asking for permission. Hit the gas after ignition and start acting like you're winning. Make your own damn decisions, don't let others make you victims. Have a thought and have a vision, don't get caught up in the millions, yeah. Yeah, I'ma make this shit hot. Oh, I'ma light the shit up. Yeah, I'ma make this shit hot. Oh, I'ma light the shit up.
Eşekle dalacağım üstüne ya. Bakayım bir ne yapıyor önce. Ay garibanıma bak, yere yatmış lan. <laughs> Dur vurma sal. Tavam da yok ki fırlatayım kafasına. La Barış! Vurma vurma bak. Allah'ım ya Rabbim ya. Ben malım, ben botum zaten, o yüzden vuramadım değil.
Doğru söylüyor. Boş ver, ben şu an sadece o pişmanlığı
Konuşursam çok ağır konuşurum. Yakıştıramadım hocam.
yaşıyorum.
Ya var ya of.
Sadece pişmanlık.
Neyse son bir kaldı, hadi vurun bitirin.
Ya ben anlatamıyorum. Allah ben anlatamıyorum.
Oh. Vallahi derdim bir kill değil.
Ya çocuk diyor yaklaştı.
Ben orada adama ne deniyorum, gelmiş bir killin derdine düşmüş adam vuruyor ya.
Ya bu seslendirme.
Neyse arkadaşlar, bende video kaydı kapandı. Galeriyi temizlerken bir baktım maçı bitirmişler. Sonlara doğru biraz sinirlendik. Biraz ortalığın içinden geçtik ama neyse artık kusura bakmayın. Videoyu izlediğiniz için hepinize teşekkürler. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Şurası var ya, bir saat geçmiyor. O MVP de tabi şaşırtmıyor kardeşim. O bota bak, 10 kill almış benden çala çala ya. Barış botu. Şimdi hemen üst düzey matematiğimle bir hesap yapacağım. 10 artı 5 15, 26, 36, 6 daha 41 killik efsane bir maçtı arkadaşlar. Hadi kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.